Çiftlik Sevdam kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur. Efendim ben Sevda, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Belki bu ay takvimi konusuna bilemiyorum, ya ara verebilirim ya tamamen bırakabilirim diye düşünüyorum ya da bırakmalı mıyım diye düşünmeye başladığım günler içerisindeyim. Niye diyeceksiniz şimdi böyle bir şeyle geldi. İnanın bana, yani ülkede maalesef bizim ülkemizde insanlarımızın disiplin, özveri ve emeğe yeterince sevgi ve saygı duymadığını düşündüğüm için ister istemez insan birazcık belki kırılıyor. Çünkü o kadar çok çabalıyorsunuz ki 4 koca yıl içerisinde, bilmiyorum belki daha da fazla oldu, çok emin de değilim açıkçası. 4 yıl içerisinde sadece 2 kere ara verdim. En uzun araydı, o bile bir ay sürdü. Çünkü istedim ki insanları kendi işte üzüntülerimle, sıkıntılarımla boğmayayım. İnsanları, sizleri bilgisiz bırakmayayım. İstediğim için müthiş bir çaba içerisindeyiz aslında. Bizim kanalımız öyle işte hani izle seyret geç kanallardan değil ya da yap geç çek geç kanallarından bir tanesi değil. Ciddi şekilde zaman ayırıyoruz, özveriyle çalışıyoruz. Çok büyük bir disiplin gerektiren bir şey yapıyoruz aslında. Çünkü şöyle düşünün, bir sabah yataktan kalkıyorsunuz ve o gün işte ne bileyim belki her tarafınız ağrıyor, belki o gün başka bir işiniz aslında olmalıydı ama olamayacak. Sadece canınız yapmak istemiyor gibi sebepleriniz olabilir. Hasta hissedebilirsiniz. Bütün bunlara rağmen o gün o çekimin gerçekleşmesi gerekiyor. Çünkü her şeyin belli bir zamanı var. Evin mesela belli bir ışık aldığı saat var. O saatler içerisinde benim o çekimi yapmam gerekiyor. Ya da işte ne bileyim haftanın belli bir gününde benim ay takviminin bütün o bilgilerini toplayıp çevirilerini yapmam. Yani şurada gördüğünüz bu iki önlü arkalı sayfa, 4 sayfa diyelim, yazılması yaklaşık olarak en aşağı 2 saatimi alıyor. O bilgileri topluyorsunuz. İşte bilgileri topladıktan sonra o cümleleri kendi cümlelerinize çevirmeye çalışıyorsunuz. Çünkü aksi takdirde üstünüze oturmuyor o cümleler. Dolayısıyla da bunların hepsi zaman alıcı şeyler. Yazıyorsunuz, çiziyorsunuz, kağıt harcıyorsunuz, kalem harcıyorsunuz, elinizi kolunuzu yoruyorsunuz ama en çok zihninizi meşgul ediyorsunuz. Ve de bana göre en büyük servetimiz olan şey zamanımızı harcıyoruz. Onun arkasından öyle bitmiyor. Onun bir çekim günü var. O çekim gününde hava yağmurlu mu, kapalı mı, işte aydınlık mı, ışığı iyi alacak mıyım, almayacak mıyım, ses kalitesi nasıl olacak? Çünkü bütün bunları çok mu önemli şeylerdir? Işığı işte iyi alıp beni işte İşte aman da ne güzel görüneceğim gibi asla öyle kaygılarım yok. Beni bilenler bilirler, ne fotoğraf çekilirken ne bunları paylaşırken işte çirkin mi çıktım, saçım bilmem ne mi olmuş falan gibi şeylere hayatım boyunca hiç takılmadım. Asla böyle şeyleri dert etmem kendime. Ama tek derdim sizlere duyduğum saygıdan dolayı her şeyin en iyisini hak ettiğinizi düşünüyorum. Çünkü bir kere burası bir doğa kanalı, doğayı seven insanların kanalı olduğunu düşündüğüm için o saygıyı sizlere tüm samimiyetimle duyuyorum ve çekimin en kalitelisinin size gelmesini, sesin en kalitelisinin sizlere gelmesi için elimden gelen her türlü çabayı maddi manevi olarak harcıyorum. Bunların hepsi bir gerçekten çok büyük uğraşlar ve bedeller gerektiren şeyler. Onun haricinde böyle bitiyor mu? Sadece hadi çekimi yaptım, konu kapandı. Hayır efendim, değil. İstanbul'da yaşıyor ama kızım yanımda da olmuş olsa o yaptığım çekimi kızıma yolluyorum. Güçlü ve kuvvetli bir internet ağı gerektiriyor. Türkiye'deki internetin koşullarını da aşağı yukarı herhalde hepimiz biliyoruzdur. Bazen yaptığınız o çekim internetin yavaşlaması nedeniyle saatlerce gidemeyebiliyor. Baştan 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 yolluyorsunuz ve artık işte belki son güne geliyorsunuz. Çünkü ertesi günü yayınlanması gerekiyor. Karşı tarafta da birisi var. O birisi de Elif kurguyu yapacak. Benim için söz konusu geçerli olan pek çok şey aynı şekilde Elif için de geçerli elbette. Elif'in de hasta olduğu, işte işini yapamayacağı, başka bir işinin olduğu. Çünkü Elif'in işi değil aslında bu. O sadece bizlere yardımcı oluyor, sağ olsun, eksik olmasın. Dolayısıyla onun da en uygun gününün olması gerekiyor. Bütün bunların hepsinin de bir araya gelebilmesi gerçekten çok zor. Düşünsenize mesela yurt dışından bir arkadaşınız geliyor ve işte şu şu saatler arasında sadece seni görebilirim diyor ve siz onu böyle bakarak bye bye demek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü o saatte sizin o çekimi yapmak mecburiyetiniz var. Aksi takdirde bu kadar bin insana o bilgiyi ulaştıramayacaksınız. Çünkü verilmiş bir söz var. Yapılması artık alışkanlık haline getirilmiş bir şey var. Bunun için de böyle özverilerde de bulunmak mecburiyetinde kalıyorsunuz maalesef. Belki pek çok insanın işte ya işte ama 14 dakika, 15 dakika, 10 dakika neyse şimdi kim bunu izleyecek dediğiniz bir video için saatler harcanıyor. Pek çok insan bununla ilgili bir sürü özveride bulunuyor ve çok disiplinli bir çalışma gerektirdiği için de çok büyük emek harcanıyor. Bu bir bilgi kanalı. Size bir bilgi ulaştırmaya çalışıyoruz. Emek gerçekten çok önemli bu anlamda diye düşünüyorum.
Yapılacak olan şey sadece birkaç saniyenin alınıp işte o beğen tuşuna basma. Yani evinizde oturduğunuz ya da hasta olduğunuz anda bile işte yarın şunu yapmam lazım, hazırlamam lazım diye sürekli kafanızda böyle sizi didikleyen bir sorun haline almaya başlıyor zaman içerisinde. Bu da beni artık birazcık yormaya başladı. Düşünsenize, yani bir tohumu bile toprağa attıktan sonra o domatesi yiyebilmek için 3 ay beklemek zorundasınız ve emek vermek zorundasınız. Onu sulayacaksınız, hastalıktan koruyacaksınız vesaire. Çok şükür kanalda şimdiye kadar sadece bir tane trollüm oldu, nur topu gibi. O da yok oldu, bilmiyorum ne olduğunu. Onun haricinde de 2 kişi bütün o 4 senelik emeği hiç alkışlamadı. Elbette ki hata yapılabilir. Tabii ki hepimize, insana mahsus. Ben zaten bu konunun ne üstadıyım ne işte profesörüyüm, hiçbir şeysi olmadığını her seferinde söylüyorum. O iki kişi de işte çıkıyoruz senin kanalından deyip bir şeylere sinirlenip çıkıp gittiler. Sağ olsunlar, iyi ki öyle yaptılar. Ayaklarına sağlık. 3 kişi haricinde diyelim, üzüldüğüm hiçbir şey olmadı. Hiç üzmediniz beni. Hep yanımda oldunuz pek çoğunuz. Bu yüzden de hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ama o hiç işte o sesini duyamadıklarım, yazıp çizdiklerini göremediklerim için aslında bu video birazcık da paylaşmak istedim sizlerle. Burası benim kanalım. Ben bu kanalda, yani işin en özde aslına gelecek olursak, evet, ay takvimi bilgilerini paylaşıyorum. Ama onun öncesinde de ya kendi hayatımdan, ya işte bildiklerimden, ya gördüklerimden, ya yaşadıklarımdan, ya tecrübelerimden, bazen bilemediklerimden sizlerle böyle her videonun önünde sizlerle birazcık sohbet etmek istiyorum. Çünkü inanın bana, bunu böyle bir görev gibi yapmaya kalkarsanız hiç keyifli bir şey yapmıyorsunuz. En azından ben de bir vatandaş olarak, bir insan olarak, bir kadın olarak, bir anne olarak, bir canlı sever olarak, bir bitki sever olarak zaman zaman sizlerle bu şekilde bir şeyleri paylaşmak, dertleşme arzusu içerisindeyim. Aksi takdirde çok da fazla çekilecek bir şey değil bana, inanın. Denemek isteyenler yapabilirler. O yüzden belki de YouTube'daki tek kanalız. İsteyen lütfen 4 yıl kadar buna böyle bu şekilde bir devam etsin. Ondan sonra lütfen gelsin, konuşalım, görüşelim kendisiyle de. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Dediğim gibi 3 kişiydi sadece. Troll haricinde diğer ikisine de hak veriyorum. Hak veriyorum derken de hiçbir şeyinizi alkışlamamış, hiçbir şeyinize merhaba dememiş, hiçbir şeyinize Bir olumlu olumsuz yani herhangi bir şey söylememiş ama sonra küçücük bir hatayla bir insanı anında linç edebilen varlıklarız aslında. Bana çok doğru gelmiyor işin açıkçası. Yani bir şeyi linç edebilmek için de ilk önce o işin içinde olmak ya da konunun içerisinde olmak lazım. Çirkin bir şey de yaşamadım bu arada. Hani böyle sanki çok işte bir şey olmuş da falan gibi anlattım belki şu anda ama öyle değildi gerçekten aslında. Gitmek istiyorum dediler. Gittiler. Biz de arkalarından bay bay dedik. Bakın iki kişi ya, elbette bu arada tabii ki birileri abone oluyor ve gidiyorlar ama geldikleri gibi gidiyorlar onlar da. Yani <laughs> hani onlarla ilgili bir sıkıntı yok. Kimse beğenmek zorunda değil. Kimse abone olup devam etmek zorunda değil. Elbette ki buna son derece büyük saygım var ama kalanlar için, burada olanlar için sadece bilgiyi alıp emeği görmemek çok doğru gelmiyor. Bu da dediğim gibi benimle ilgili bir şey. Hakikaten yoruldum. Yani kanal başka bir şekilde devam edebilir. Çok daha farklı bilgilerle devam edilebilir. Daha kolay yapılabilir bu çekimler. Çünkü dediğim gibi diğerinin çekim hazırlıkları, ön hazırlıkları kısmı çok fazla vakit alıyor. Bilemiyorum açıkçası şu anda. Böyle bugün de böyle uyandım. Böyle bir güne denk geldiniz. O yüzden de bakacağız artık diyelim hep birlikte. Şimdi dilerseniz artık başlayalım. O çok merak ettiğiniz, çok beklediğiniz zaman geldi ama ne zaman? Az sonra. 30 Eylül Pazartesi, küçülen ay. Yeni bir haftanın bilgilerine yine her zaman olduğu gibi sağlık bakım bilgileriyle giriş yapalım isterseniz. Sinir ve sindirim sistemimiz, pankreasımız, dalağımız, apandisimiz, göbek bölgemiz ve bağırsaklarımız etki altında kalacak olan organlarımız. Bu organların bakım ve tedavilerine iki kat daha fazla özen göstermek, olası yaşanacak olan sorunların ortadan kalkmasına yardım edecektir. Selülit önleyici fırça masajı ve soğuk duş kan dolaşımının hızlanmasına ve bunun sonucunda selülitin yok olmasında etkili olacaktır. Saçlarımızı boyamıyoruz. Cildinize uygulayacağınız peelingin etkili günlerindeyiz. Epilasyon ve ağda yaptırmıyoruz. Nasır tedavisi için şahane gündeyiz. Manikür pedikür yaptırabilirsiniz. Bugün daha az yemeye başlamak veya daha işte aralıklı, hatta tam oruç tutmak için nefis bir gün. Çünkü önümüzdeki günlerde de aynı şekilde orucun desteklendiği ve kilo veriminin de hızlanacağı günler olacak. Bilginize diyeyim. Gelelim bahçe işlerine efendim. Çit taş döşeyebilir, yabani ot temizliği yapabilir, bitki ve ağaçların gübrelemesini son kez yapabilirsiniz. Bahçe aleti temizliği yapabilir, meyveleri kurutabilir, budama yapabilir ve de şifasından faydalandığınız özellikle kök bitkilerini toplayabilirsiniz. Çim ekmiyor, fideleri şaşırtmıyoruz. Çelik sürgün alabilir, saksı toprak değişimi yapabilirsiniz.
Köklerinden faydalandığımız bitkilerin ekim ve dikimlerini yapabilirsiniz. Buna tüm soğanlı bitkiler de, çiçekli bitkiler de, yani ev bitkileri de dahildir. Ev işlerinde de yine şahane bir gün. Her tür ev işinde aydan gelen tam destek günündeyiz efendim. Mutfaktaysa fermentasyon gerektiren sirke, turşu için harika bir gün olacak. Ama yavaş olgunlaşan peynir de dahil olmak üzere yoğurt, lor peyniri, tereyağı yapmıyoruz. Kanalımızı eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve de bildirim zilinizi açmayı lütfen unutmayın. Çünkü burası haftalık bilgiler içeren bir kanal. O yüzden de o bilgileri paylaşmadan evvel kaybetmemek için bilgileri zamanında bildirim almanızı sağlayacaktır. Lütfen zilinizi açınız kanalımızı beğendiyseniz, abone olduysanız. 1 Ekim Salı, 2 Ekim Çarşamba yeni ay yaşanacak. 3 Ekim Perşembe büyüyen ay. Yeni ayda işlerin değiştiği, ayın bize o güzel yüzünü göstermediği günler olacak. Bu nedenle aslında yani şöyle düşünün, ışık yoksa iş de yok. Yani yeni ay döneminde tohum ekmiyor, fidan dikmiyoruz. Çünkü bu dönemde ekilen dikilen bitkiler ya sağlıksız büyüyorlar ve de hastalığa meyilli oluyorlar ya da daha kalitesiz ürün veriyorlar. Hasat işlemlerinden de aynı şekilde uzak durulması gereken günler. Özellikle şifasından faydalandığınız bitkileri toplayacak olursanız hiçbir şekilde amaçlarına ulaşmayacaklardır. Aşılama ve budama yapmıyoruz. Ama eğer hasta bir ağacınız varsa hasta dallarını budamak ağacınızın yeniden sağlığına kavuşmasına, şifa bulmasına yardımcı olacaktır. Bu dönem bebeğinizi sütten kesmek için hiç uygun değildir. Tutacağınız oruç çok daha hızlı kilo vermenize ya da metabolizmanızın daha hızlanmasına yardımcı olacaktır. Bunu da unutmayalım lütfen. Epilasyon, ağda manikür pedikür yaptırmıyoruz. Amatör balıkçıların yemlerini deniz dibine yakın tutmaları balık yakalama şanslarını arttıracaktır. Bitki ve ağaçları kesinlikle gübrelemiyoruz. Saksı toprak değişimi, çelik sürgün alımı yapabilirsiniz. Yeni ayla birlikte düzenli meditasyon yapmaya başlamanın müthiş etkileri olacaktır. Kesinlikle tavsiye ederim. Yeni ay yeni başlangıçlar demektir. Bu dönem evinize böyle dört ayaklı eğer bir dost almak istiyorsanız tam da günleridir. En ideal günlerdir. Onun haricinde ev ve mutfak işlerinde tatiliz arkadaşlar, tatiliz. 4 Ekim Cuma, 5 Ekim Cumartesi, 6 Ekim Pazar büyüyen ay. Kalçalarımız, basenlerimiz, böbreklerimiz, mesanemiz etki altında kalacak olan bölgelerimiz, bu bölgelere ait olan organları böyle çok fazla üzüp yormamaya dikkat etmek gerekiyor. Sakalı seyrek olan ya da kel noktası olan beylerin bugünlerde sakal tıraşı olmaları son derece önemli.
Büyüyen ayla birlikte yüzünüze uygulayacağınız besleyici, onarıcı cilt bakım kremlerinin etkilerinin şahane olacağı günlerdeyiz. Saçınızı boyayacak olursanız boya saçınızdan hızlıca akıp gitmeyecek, renk ve de parlaklık çok daha uzun süre korunacaktır. Saçlarınızı kestirebilirsiniz ama kısa saç kullananlar için saç kesiminde hiç uygun günler değil, bilginize. Nasır tedavisi de yapmıyoruz. Gelelim bahçe işlerine. Çit taş döşemiyor, yabani ot temizliği, çapa yapmıyoruz. Ay bugünlerde enerji ve öz suyu bitkinin çiçeklerine yollayacağı için çiçekli bitkilerin ekim, dikim ve de hasatları için gayet ideal günlerdir. Kesme çiçekler de yine bugünlerde toplanacak olurlarsa çok daha uzun süre dayanacaklardır. Bitkileri gübrelemiyor, bahçe aleti temizliği yapmıyor. Kök bitkilerinden de patatesi ekmiyoruz. Yine yeni bir kompost oluşturmuyoruz. Bitkileri sulamıyor ve de budamıyoruz. Fideleri şaşırtabilir, çelik sürgün alabilir, saksı toprak değişimi yapabilirsiniz. Ve ev işlerinde ahey de ahey günlerinin başladığını duyuruyorum efendim. Efendim aydan bize zerre fayda yok günleri başladı. Herkes kendi başının çaresine baksın, öyle boş boş yorulsun yani. Yapılacak bir şey yok. Bu da bizim böyle ayın bize attığı kelek diyelim. Yapılacak bir şey yok tabii elbette ki. Mutfakta mayalı hamur işleri, yoğurt, tereyağı veya lor peyniri yapabilirsiniz. Ama sadece bu kadar. Turşu, sirke, salça, reçel, konserve işlerini yapmanızı kesinlikle önermiyorum. Zira ya çok çabuk bozulacaklar, işte küfleneceklerdir ya da tutmayacaklardır. Bilginize.
Ve bir haftanın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Efendim bizlerle birlikte olduğunuz, bizleri sevdiğiniz, ay takvimini sevdiğiniz, bu kanalı sevdiğiniz, emeğe saygı duyduğunuz, sevgi duyduğunuz için hepinizi kocaman öpüyorum ve de çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın, yeşil kalmayı unutmayın.